Ağlama ana, benim ağladığım bana yeter. Sen de o gözlerinden akıtma yaşlarını. Ağlayıp da benim yüreğimi sen de bağlama. Bak ölmedim, bak karşındayım. Dimdik boynu bükük değilim. Gözlerimdeki yaşlara sakın aldanma. Toz kaçtı, az da sigara dumanı yaktı. İyiyim ben anam, çok iyiyim. Sen de kendini üzme. Dizlerimdeki yaralara bakma sen. Çalıya takıldım düştüm. Geçer onlar da yaranla. Yeter ki sen ağlama anam. Benim ağladığım bana yeter. Ağlama sakın anam. O gitti diye üzülmüyorum. Geceleri uykunu bölme can anam. Bakma sen bana. Bu aralar geceler gündüz gibi geliyor. Daha bir rahatlıyorum karanlıkta. Ellerimin titremesine dalmasını gözlerin. Soğuk ya ondandır tenim üşüyor. O yok diye değil yani. Hava bir ısınsın geçer anam. Yeter ki sen ağlama anam. Benim ağladığım bana yeter. Anam, sol yanım tuttuğuma bakma. Arada ağrı basıyor. Çok çay içiyorum ya ondandır. İnsanlardan uzaksın, bana uzaksın deme can anam. Bu aralar kendimi dinliyorum sadece. O gitti diye değil yani. Ha bir de ben onu çok özledim anam. Çok. Ama sen yine de ağlama. Canım anam.